Efendim şimdi e, Ramazan'ın bugüne kadar geldik kavuştuk Allah'a bir şükür. İbadetlerin daha bir yoğun olduğu bölümü Ramazan on günüdür. Yani zaten oruç bir aydır tutulmuş oluyor da bu on gününde mümkün olduğu kadar ibadetleri çoğaltmak e, hem Efendimizin emridir hem de e, büyüklerimizin bize geleneğidir. Bu ibadetleri arttırmada en önemli şey e, gönüllerde orucun sırrını yaşamaktır. Evet. Şimdi zihinlerde ve bedende orucun sırrı biliyorsunuz belli bir süre sabır sporu yapmak gibi görünmektedir. Tabii bunun namütenahi tıbbi faydaları vardır ama gönül konusunda bunları söylemek istemiyorum. Ancak gönüllerde bir oruç vardır. Gönüllerde bir oruç vardır ki o e, Allah'ın başka bir zevkten hoşlanmamak. Bir gönül orucu. Allah'tan gayrı her şeye karşı gönlünü oruçlu kılmaktır. Gönül orucu. İşte bu gönül orucuna herkesin geçmesi güç olduğu için derler ki gönül orucuna geçemeseniz bile bunun hazırlığını yapın. Allah'ın verdiği tüm nimetleri bu on günde mümkün olduğu kadar dağıtın aklınıza ne geliyorsa. Demin söylediğiniz gibi Hazreti Mevlana'nın altın kaplardaki yemekleri elinin tersiyle kişilemesi gibi. Bu bütün insanlara, bütün oruç tutanlara tavsiye olabilecek en güzel şeydir. Bilhassa yemede içirmede öncelikli mutlaka fakire yedirip içirmek şarttır. Bu on gün içerisinde. Bulur muyum, bulamaz mıyım, benim mahallem lüks filan diye hiçbir mazereti yoktur. Mutlaka fakir bulunup doyurulacaktır. E, hatta sofralar açılacak. Ama otuz gün içerisinde bir gün açabilir. Gider bir aşçıyla anlaşır, bugün buradan yesin fakirler der filan. Yani her türlü formül olunabilir. Bir kere doyurmak bir parçasıdır. Ee, Ramazan'ın son on günü infakının. İkinci derecede e, çaresi az olan doyurma bakımından, ekonomik gücü az olanların mutlaka gönül almaları, yaşlıları, hastaları bu on gün içerisinde mümkün olduğu kadar mutlu ederek infak etmeleri gerekir. Yani bütün hayatı boyunca İstanbul'un, Ankara'nın veya büyük şehirlerin telaşı içerisinde işinden evine giderken kimseye yardım edecek fırsatı da yok, zamanı da yok olan insan, işte bu Ramazan'ın on gününde en ufak bir fırsatı kaçırmadan kim yardıma muhtaçsa mutlaka ona yardım etmelidir.
Çevresine iyi bakması.
Çevresine iyi bakması lazım. Biraz da tabii bu on günde olacak diye keşke bütün yıl yapabilsek ama hiç değilse bu on günde e, seyirciler öyle. Mesela bir özel arabasıyla bir yerden bir yere giderken yoldan toplayıp gitmek adet olmalıdır bu on gün. Şimdi diyeceksiniz ki bir insan bütün sene e, hotkamla hareket edip de yani
On günde çözebilir.
O günde çözer. Nasıl çözer bakınız. Ee, Yüce Peygamberimizin bir emri vardır. Her bir gönül aldıkça, her bir gönül kazandıkça gönlünüzden yeni bir pencere açılır. Eğer sizin inançlarınızla ışıklanan gönlünüzde diyelim ki iki pencere açıksa ve Cenab-ı Hakk'a yönelmek, onun yüce güzelliklerini fark etmek için on dört pencere gerekiyorsa, her yaptığınız bir gönül kazanmada bir pencereniz daha açılacaktır. Belki bu on gün içerisinde on dördünü açabilirsiniz. Tabii bu sayılar bir örnek olsun diye veriliyor.
Evet.
Yani onun için gönül almayı şimdiye kadar almadım, şimdiye kadar yapmadım diye düşünmemek lazım.
Evet.
Her gönül alışta yeni bir birikimdir bu.
Evet.
Her gönül alışta yeni bir birikimdir, yeni bir birikimdir.
Evet.
O birikimler belli bir sınıra geldiği zaman, açıldığı zaman insan da şaşırır. Ne kadar ki bütün düşmanlıkları biter, kinleri biter, öfkeleri biter.
Kendisi bile kendini tanıyamaz hale gelir, değil mi?
Kendisini tanıyamaz hale gelir. Ee, meşhur İslam velilerinin sözüdür. Ee, Yüce Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem e, potasında Ömer eridi de o ne celaldi, o ne hırstı, o ne kavgacı Ömer'di. Ondan sonra bir meleğe döndü der. Bu bir e, gönül formasyonudur. E, bizim karakter çizgileri değişmez, huyu değişmez filan. Bunların hepsi yanlıştır. Bunlar beşeri sıfatlardır.
Evet.
Gönül penceresi açıldığı zaman her şey değişir. Bu gönül penceresinin açılması da iki avantajı birden yaşıyoruz şimdi.
Evet.
Birincisi Ramazan'ın son on günündeyiz.
Evet.
Daha bir yüzde zamlı ikramiye var.
Evet.
Yani bir yap, on kazan bir ikramiye var. Bir de ayrıca Ramazan'ın verdiği gönüllere bir e, huzur var, bir mutluluk var.
Evet.
Ve oruç tutmanın, dünkü orucun bugünkü feyzi var gönüllerde. Bir de gönül kazanarak, demin söylediğim her fırsatta, düne kadar ihmal ettiği teyzesini, dayısını veya komşusunu, efendim nasıl olsa ihmal etti, değil öyle işte. Bir yerinde dönüp bu on günlük e, Ramazan seyri içerisinde mutlaka gönülleri kazanmaya çalışacağız ve mutlaka ayrıca bir e, yemek faslı da olacağız. Şimdi burada tabii bunları söylediklerimi hep e, orta halli arkadaşlar için söylüyorum bunları.
Evet.
Zenginler için çok büyük ödevler vardır. Bir kere zekatlarının tümünü bu on günde vermeleri lazım. Ve Efendimizin emri, emri büyük velilerin sonuçları odur ki zekatımı verdim diye bırakmayın diyorlar. Mutlaka ita ediniz, infak ediniz. Zekat zorunlu bir vazifemdir.
Evet.
Bir tas mali bir ibadettir. İslam cemaatinin, İslam cemiyetinin Ekonomik dengesini ayarlamak için konulmuş bir ibadettir.
Bundan iş bitmiyor.
Ondan iş bitmiyor. Yani mutlaka zenginlerin üzerinde e, gönülleri zor duruma düşecek bir yük vardır. Gerçekten Hazreti Şibli'nin bir e, sözü vardır. E, biliyorsunuz e, Hazreti Şibli'ye Belh'ten birileri gelir. Derler ki ne yaparsın e, Belh'te diyor Hazreti Şibli. Allah verirse şükrediyoruz, vermezse sabrediyoruz diyor Belhliler. Şimdi diyor ki benim köpekler de böyle yapar diyor. Köpek de diyor verirsen şükreder, vermezsen sabreder. Siz ne yapıyorsunuz diyorlar şimdiye. Verirse dağıtıyoruz, vermezse şükrediyoruz diyor. Niçin şükrediyoruz? Çok ağır bir yüktür diyor. Nimet ilahi ağır bir yüktür.
Evet.
Tekrar etmek istiyorum, zenginlik İslamiyet'te ayıp değildir. Değil ayıp, bilakis farzdır. Çünkü zekatı madem ki farz etmiştir. İnfakı farz etmiştir Kur'an. Yani emretmiştir.
En zengin en çok verecek.
Etmiştir. En zengin en çok vereceğine göre zenginlik de dolaylı farzdır.
Evet.
Zenginlik kesinlikle İslamiyet'te ayıp değildir. Evet. Yanlış değildir. Ancak mutlaka yükü çoktur. Bir fakirden çok daha yüklüdür.
Ee, teşekkür ediyorum efendim.